Arkadaşlar, belediyemizin, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mizin iki tane itfaiye personeli, dalgıç arkadaşlar tatbikat yapıyoruz diyerek balık adam kıyafetleri ellerinde zıpkınlar şu an suda balık avlıyorlar. Sayın Belediye Başkanım, bilgisi olsun. Çek kardeşim. Şu an sudalar arkadaşlar. Sorduğumuzda tatbikat yapıyoruz diyorlar. Kanunen iç sularda zıpkınla balık avlamak yasak. Onu geçtik. Onu geçtik arkadaşlar. Devletin resmi arabacısıyla, devletin kıyafetiyle, devletin tüpüyle arkadaşlar şu an suda balık avlıyorlar. Artık kamu alanı yasak bölgede her yerde levhalar var. Arkadaşım levhayı da çeker misin? Bu alanda suya girmek yasaktır diyor. Tehlikelidir diyor. Bu halde bu ne cesaret, bu özgüveni nereden alıyor bu arkadaşlar? Bilginiz olsun.
Dalgıçlar şu anda köprünün altından geçiyorlar.
Görünüyor ama.
Hmm. Derindeler ya.
Boş ver ya, gidince izletirim.
Sen kendini al. Ha, ha, çek abi. Net çıkıyor değil mi? Bak, bak, bak balıklar nasıl. Bak zıpkını görüyor musun elinde? Arkadaşlar ses çekiyor mu?
Çekin.
Ha, zıpkını görüyor musunuz arkadaşlar?
Ya boş ver ya.
Balıkları, zıpkını. Adamlar devletin malzemesiyle balık avlıyorlar iç sularda. Balıkları gördünüz mü arkadaşlar? Balık çok tabi. Balık çok diyor yanındakine. Ha, iki tane daha vur da. Balık deyip duruyor. Sesi alıyor mu onların sesini?
İnşallah alır.
He. He, bu tavayı kızarttırırlar sana. Tavayı da kızarttırırlar.
Tüpleri de bitmiyor. Bir saatten fazladır sudalar. Adamlardaki özgüvene bak ya.